Herkese merhaba, ben Tevfik. Bugün size tekrardan Turbulence bölümündeyiz ve MCS oynuyoruz. Bu videolar ortası beni çok çok mutlu arkadaşlar ve bugün sizlere bahsedeceğim çok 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 güzel bir konu var ve o çok enerjim yani bu üçüncü deneme olmasına rağmen aşırı derecede enerjik, neden bilmiyorum. Yani çok enerjik başlasım geldi böyle video ve oyunda kazanamayacağım emin değilim fakat ne kazanacağımızı düşünüyorum. Ve arkadaşlar o efsane konu da ananı o efsane konu da arkadaşlar yeni yapacak olduğum bir gelme. Gelmiyor, tamam. Korktum, yemeği alamadım. Yeni yapacak olduğum bir texture pack beyler. Her şeyi kendim çizeceğim. Yani blokları nasıl çizildiğine dair her şeyi öğreneceğim. Yani YouTube'dan falan her şey bulunuyor yani bildiğiniz üzere bu devirde. İşte öğrenmeye çalışacağım. Öğrenemezsem de blokları başka bir texture pack'ten alabilirim. Bilmiyorum ama öğrenmeye deneyeceğim beyler. Yani diyeceksiniz ki şimdi sen 12. bölümde bir texture pack zaten senin kanalın texture pack'i var diyeceksiniz. Fakat arkadaşlar onu unutun yani. O artık yok beyler. Onun yerine yeni Planet V1 var. Ya belki pack'in ismi de bu olmaz. Ve arkadaşlar yani çok güzel bir texture pack olacağını düşünüyorum. Şu an hangi texture pack'teyim diye sorarsanız arkadaşlar şu an İsmet Ege'nin Legend Pack Red Edit'indeyim. Ben de büyük ihtimalle Red Edit ya da normal klasik bir şey yaparım, bilmiyorum. Ama yani Red'i biraz kırmızı rengini biraz daha sevdiğim için ya da mavi yaparım. Blue, mavi ile blue aynı şey zaten, aptal Tevfik. İşte fark et yani yaparım işte bir şeyler ama aşırı derecede efsane olacak beyler yani. Onu da söyleyeyim. İşte bugünkü konu ananız ben niye Iron Bot attım ya? Bugün konumda işte buydu beyler. Onlar bu pack'ten bahsedeceğim size. Yani nasıl yapacağım falan bahsedeceğim. Abi iki tane iron'ımız var. Güzel oyun başından direkt böyle güzel ve setimizde olduk. Ve beyler bu efsane rotaya da <laughs> güzel like gelirse yani bu efsane rotayı da yeni buldum. Şurada bir tier one'ımız vardı. Onu arayayım abi. Aa, elma düştü. Ne güzel. Buradaki tier one'ı bulabileceğim inşallah. Aa, buldum. Oo, güzel. Double tier one'mış bu. Tamam bak beyler şimdi geliyorsunuz şuradan. Şöyle şuraya zıplıyorsun. Şuraya kazıyorsun. Tamam, çıkıyor karşına, tamam. Ezberledim. Şimdi abi şuraya gidelim. Şurada bir tane tier one'ımız var. Orayı da açalım. Beyler bu rotayı da hakim oyuncudan öğrendim. Yani hakim oyuncunun da çok güzel rotalar olduğu için yani onun bir rota videosu var. Onu izledim ve öğrendim yani. Güzel bir rotaları var genellikle. Seviyorum yani onun rotalarını.
İşte dediğim gibi bu video olarak bunu atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar texture pack konusuna devam edelim. Şimdi arkadaşlar texture pack'i her şeyi kendim çizeceğim. İşte dediğim gibi çalışacağım arkadaşlar her şeyi kendim çizmeye. Peki texture pack nasıl olacak? Yani benim aklımda şu an beyler short swordlar, yani ben short swordları bildiğiniz üzere daha çok seviyorum. Yani pek aşırı derecede güzelse long sword olur, bana fark etmez. Ama hem long sword hem short sword yapabilirim. Bilmiyorum. Abi buradaki chest neredeydi? <gasps> Nice. Nice hocam. Nice. Şunun üstünde miydi acaba? Abi chest'i kaybettik lan. Dın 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 dın. Dur lan. Ha burada. Ay aç, ha tamam açıldı ve aynı setiz beyler. Sanki birisi buraya item boşaltmış gibi hepsi yan yana gelmiş. Şimdi beyler şu ateşe bir item boşaltalım da neyi boşaltacağız abi? Şunu at. Şunlar şöyle. Şunu at abi. Şu kalsın, şunu at. Hop hop. Tamamdır. Şunu söndür. Şu ateşleri de söndür de. Abi 15 tane okumuz var. Güzel beyler ya. Şu an durumumuz fena değil yani. Şuradaki tier 1'ımızı alalım. Şuradaki tier 1'ı da alalım. Abi crafting'e gitmedik yalnız ya. Neyse gideriz şimdi. Ve abi 4 tane iron tamam. Diamond bulamadık ama sıkıntı yok yani. Bu iki iron da bize yeter. Şuradaki tier 2 muydu tier 1 mıydı hatırlamıyorum. Tier 1'mış abi. 5 kişi kaldık. O da çok güzel abi. Yani işte dediğim gibi umarım video çıkar. Neyse konumuza geri dönelim. Beyler şimdi ben texture pack'leri Photoshop Portal'da yani Photoscape değil pardon. Photoshop'tan yapıyorum. Photoshop 6 mı? Öyle bir şey. Yani Photoshop Portal diye açılıyor ama yani ismi öyle mi cidden bilmiyorum. Photoshop diye indirdim ben. O çıktı yani. Ama texture pack için daha fazla işime yarıyor. Renklendirme falan böyle edit falan daha çok işimize yarıyor. O Photoshop Portal mı Photoshop 6 mı, yani Photoshop 6'nın bir edit versiyonu sanırsam. Aynen olabilir yani. Hiç bilmiyorum. İşte oradan yapıyorum beyler ben texture pack'i. Şimdi beyler soracaksınız bana sen texture pack konuşamadım. Texture pack'in videosunu çekecek misin yani nasıl yaptığını hızlandırılmış halini falan böyle çekecek misiniz diye sorarsanız beyler çekmeyebilirim ama çekebilirim ve tier 2'dan baş çıktı abi fark ettiyseniz. Burada crafting var, aynen şuradaki crafting'i de alalım, yapalım abi kılıcımızı. Hop şöyle yapacağım abi. Neden böyle yaptım bilmiyorum ama böyle yapasım geldi. Şu anda biraz ok craft edelim beyler. Tamamdır abi. Güzel, şu anda durumumuz yani fena değil beyler. Şunları atalım abi. Şu yemekleri sevmiyorum ben. Ama oyunda sevmiyorum. Gerçekte seviyorum. Hop. Ananı Neyse küfür etmem, tamam. Küfür yok. Şuradaki tier 1'ımızı da alalım. Hop hop hop.
Abi tamam, bu rotaya kimse gelmemiş. Beyler bu rotada kaliteli bir rota işte dediğim gibi. Kimse gelmiyor ama fazla tier 1 açmadığımız için 3-4 tane açtık şimdiye kadar. Biraz daha tier 1 açmaya başlayacağım ve çıkartmaya çalışacağım abi. Oltamızı falan. Şuradaki tier 1'dan olta çıkmadı abi. Neyse sıkıntı yok. İlla ki çıkacak yani. Şurayı açalım. Ah burası değil. Burası açık kalsın. Şurası değil. Şurası. Açıldı. Aa, sol tarafmış. Abi diamond bulduk, güzel. Tamam, set all. Zaten settik de. Tamam. Şunu at abi. Şunu yiyelim ben. Şuradan çıkarken. İşte dediğim gibi arkadaşlar Photoshop Portal'dan yapacağım. Photoshop 6'nın bir versiyonu. Videosunu çeker miyim bilemiyorum beyler. Belki çekmem yani ama çekebilirim yani, bana belli olmaz. Yani eğer videom falan yoksa çok şey çekerim. Ama işte dediğim gibi bu videoda çıkartmaya çalışıyorum. Her gün siz için birer tane video depolamaya çalışıyorum. İşte siz de like'larınızı esirgemeyin abi. Yani gitgide gelişiyoruz. Umarım da iyice gelişiriz abi. Benim YouTube'daki hedeflerim var. Onda farklı bir videomda bahsedeceğim. İşte dediğim gibi beyler, hedefime ulaşırsam beni çok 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 mutlu edersiniz. Ben de aşırı mutlu olurum. İşte bir hedefime ulaşırsam zaten dünyalar benim olur. Şurada mıydı abi orası? Yok abi, bulamadık. Şurada da hiç oraya gitmeyeceğim. Hop. Fall damage yedik. Şuradaki chest açalım abi. Neredeydi orası? Hadi bulabileceksin inşallah. Abi. Aa, bulamadım ya. Şurada bir yerde chest olması lazım da bulamadım aynen. Neyse ya, şurada adam var. Ay gidip onu kes. Abi adamın oltası var. O adamı kesmemiz lazım. Ah, şöyle gidelim abi yemeğimiz elimizde. Adam anlamasın iron kılıcımız falan. Adam zaten görmüyor bizi şu anda. Hop. Yanmadı abi adam. Gel abi buraya. Uç abi sen. Oo abi adamı çok güzel kestik. Ya şu an kendime gurur duydum yani beyler. Umarım da işte bir hacker çıkıp kesmez bizi. Şunu da birleştirelim beyler. İşte dediğim gibi arkadaşlar şimdi biraz texture pack'ten bahsedeyim. Nasıl olacağından. Beyler işte dediğim gibi ben short sword yapmayı düşünüyorum yani. Short sword bildiğiniz üzere benim favorim. Burada itemler var ama ben bunları yaksam yok ya, yakma, önemli item yok zaten. İşte short sword benim favorim beyler. Short sword'da daha iyi jitter falan yapıldığını düşünüyorum. Ve arkadaşlar ben yakında yeni ekran kartı alacağım. Ve masa üstüne geç. Abi stick yok. Are you ciddi? Abi stick yok.
Abi. Eyvah. Neyse ya. Sıkıntı yok işte arkadaşlar, dediğim gibi short sword olacak ve yakında arkadaşlar yeni ekran kartı alacağım ve masa üstüme geçeceğim yani. Formatımı attırıp driverlarımı yükletip tamamen geçeceğim yani artık masa üstüne ve bu kadar FPS'im düşmeyecek bakın. 40 FPS oluyorum, 50 FPS oluyorum, bazen yükseliyor bazen çıkıyor. Belli olmuyor yani, laptoplara belli olmuyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Laptopun işlemcisi falan yani işlemcisi farklı değil. Benim laptopum ananı sikeyim, sen nereden geldin? Yakamadık abi. Sana bir Katniss atar mıyız? Sana bir tane atar mıyız acaba? Sana bir tane gelirse güzel olur abi. Allah. Gapple yemem lazım önce. Şu iron'ları alalım abi. Adam aldı. Ya çok da lazım. Allah sala. Dur sana ben ten atacağım. Ten atacağım. Ten atacağım ben sana. Ten atacağım. Ten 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 ten. Cici ten cici ten cici ten. Atamadık abi. Neyse ya, atmayalım. Ananı sikeyim, ölüyoruz. Ölüyorum lan. Adamla dalga geçelim dedik. Öleceğiz. Kes kes kes. Öldük. Ya ananı sikeyim. Sikeyim. Ya abi. O nasıl öldük lan? Adama dalga geçeceğiz diye öldük ya. Abi beyler bundan sonra dalga geçmeyin. Kesinlikle dalga geçmeyin adamlarla. Adamla dalga geçeceğim diye adamın Diamond Sword olduğunu unuttum ya. <laughs> Neyse beyler, ben büyük ihtimalle bu videoyu atarım, video çıkartamazsam. Neyse kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye bye. Ve yeni texture pack'i beklemede kalın. Hoşçakalın.